Umre duası.
Namaz mı dua mı bu? Umre yapmak duası.
Amin.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Vel akıbetu lil muttaqin.
Amin.
Ve la udvane illa alel zalimin.
Amin.
Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.
Amin.
Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Amin.
Ve ahdina
Amin.
Allahümme billahi nebiyyike Mustafa.
Amin.
Ve resulike Mustafa.
Amin.
Tahir kulubena an kulli vasfin yubaiduna an müşahadetike ve muhabbetik.
Amin.
Ala sünneti vel cemaati ve şevk ila liqaike ya zel celal vel ikram.
Amin.
Allahümme ya qadil hacat.
Amin.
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 Ya gaffar zunub.
Amin.
Ya settar uyub.
Amin.
Rabbi zidni ilmen ve ehli bis salihin.
Amin.
Amin. Bis salihin.
Amin.
Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Senin rızan için yapmış olduğumuz umre tavafımızı makbul eyle.
Amin.
Sayemizi meşgul eyle.
Amin.
Amellerimizi makbul eyle.
Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ya Rabbi günahlarımızı affeyle.
Amin.
Bu mübarek cuma gecesi hürmetine. Amin. Duaların kabul olduğu bu Kabe hürmetine.
Amin.
Bizim de dualarımızı, umrelerimizi kabul eyle.
Amin.
Namazlarımızı, tesbihlerimizi, zikirlerimizi kabul eyle.
Amin.
Senin rızan için yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizi kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi hasta olan ümmeti Muhammed'e şifalar nasip eyle.
Amin.
Borçlu olanlara edalar nasip eyle.
Amin.
Şu anda hastanede ameliyat masasında bizden dua bekleyen kardeşlerimize şifa ver.
Amin.
Bütün hastalara şifalar ver ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'e şifalar nasip eyle.
Amin.
Borçlu olanlara edalar nasip eyle.
Amin.
Sıkıntıda darda olanlara yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbi Suriye'deki kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Irak'taki kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Filistin'deki kardeşlerimize yardım eyle.
Amin.
Çeçenistan, Doğu Türkistan'daki Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Barma'da diri diri ateşe atılan Müslümanlara yardım eyle.
Amin.
Ya Rabbi sana kulluk yapmak için bizlere güç ve kuvvet ihsan eyle.
Amin.
Ya Rabbi ibadetlerimizin kusurlarıyla, eksikleriyle beraber makbul eyle.
Amin.
Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir umre yaptıysa, ona ne kadar sevap verdiysen, Ya Rabbi bizden de aynı sevabı istiyoruz.
Amin.
Bizlere nasip eyle.
Amin.
Amin, amin, amin. Bi hürmeti seyyidil murselin ve Selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah kabul etsin. Hanımlar birbirini tıraş etsin. Bakın ayrılırsanız buradan kaybolursunuz. Buradan çıkış bu tarafa yok. O tarafa hep beraber gidip namazımızı Oğuz'da kılacağız. Tamam, bana bir makas verin. O büyük küçüğü olmaz. Büyük makas. Büyük makas, büyük makas.
Al al.
Büyük makas.
Al hocam.
Ha, gel. Gel Sabri dayı gel, Sabri dayı gel. Lan sen resim çek, resim. Hacı sen resim çek. Sen ne şey yapıyorsun?
Hamdi Bey. Hamdi Bey. Şunu çabuk kayıtta bak.
Geç tamam abi.
Kurban.
Kamera mı?
Kayıtta zaten.
Vay.
Yok yok yok. Ben, ben az böyle bir de biraz şuradan. Allah kabul etsin.
Kurbanlıklar.
Hepsini gez hocam.
Yok yok. Dur hoca dur, dört yerden keseyim. Dur hoca.
Sen kestin sen Seyit. Camarayı.
Var var hemen gitsin oraya. Ya şöyle dur, adam bir çeksin şöyle, nasıl verecek yani?
Hadi Seyit, hadi Seyit.
Lavabo şurada hemen. Buradan böyle doğru aşağı iniyorsun, lavabo var. Buradan böyle gelip doğru karşıya gideceksin.
Buraya mı geleyim peki?
Buraya gel işte, o biz gideceğiz şimdi o uçağa.
yetmiş iki yetmiş üçe geçeceksin.
Evet, evet. Tamam abi.
Eğil, eğil. Seyit al şunu. Devam et. Devam et.
Bunlara hiç durmazsan
Bunlar.
Bir, bir, bir yerine
Zaten saçı yok ya.
Tamam. Allah razı olsun. Hamdi Bey bu tarafa bakalım. İyi ki.